Arkadaşlar bu radyatör, yağlı radyatör. Fişe taktığımız zaman direkt sigorta attırıyor. Ee, yani topraklamayla nötr kısa devre olduğundan dolayı bu olayı yapıyor. Yani bakın mesela şuradan hemen ben ölçeceğim şimdi. Topraklamayı da ediyorum arkadaşlar. Ee, ölçü aletimi kısa devre moduna aldım. Topraklama ve nötre ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz kısa devre gösteriyor. Bundan dolayı yani şunların kesinlikle ötmemesi lazım. Topraklamayla bunları taktığımız zaman ötmemesi gerekir. Bakın ötüyor. Yani bunun hiç açmadan da e, rezidansın kısa devre olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi bu yağlı radyatörün bu kontrol panelini diyelim söktüm ben.
Şimdi de sağlamını ölçeceğim. Sağlam
Bu yağlı radyatörde şöyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar, fişe taktığımız zaman direkt sigorta atıyor. Elektrik kaçağı var. Ben hiç e, bunu sökmeden zaten nötrle topraklamanın ölçtüğüm zaman onların kısa devre olduğunu gördüm. Ama yine de emin olmak için e, söktüm bu paneli. Yine bu panel hakkında size bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan başlayalım girişten. Buradan iki yüz yirmi giriyor arkadaşlar. Topraklama nötr. Ee, bir de faz, fazımız. Şimdi fazımız şu termik termal sigortaya giriyor arkadaşlar. Bunun sağlamı kontrol yapmak istiyorum. Bakın. Bunun bir ucu burada. Avometremizi e, kısa devre moduna alıyoruz arkadaşlar. Şuraya bakın. Şimdi bunu sökmeden şuradan bakın buradan girmiş bunun bir ucu. Çıktı yer burası. Şu ikisini ölçüyoruz arkadaşlar. Evet, bu sağlam. Bu sağlam. Bu fanımız. Arkadaşlar bu bu da sigorta, koruma sigortası. Bunu da ölçelim. Emin olmak için. Evet. Bu da tamam, sağlam. Anahtar zaten sağlam. Bu potansiyometre arkadaşlar. Ayarlı direnç diyelim. Bak bu. Bu ışığımız. Bu denge swici. Bu ayakta olması gerekir ki çalışsın. Bu herhangi bir devrilmede falan e, otomatik olarak e, elektriği, gerilimi keser arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda zaten görüyorsunuz bakın. Şu anda herhangi bir tepki vermiyor. Çünkü dikey olması lazım çalışması için. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu olay böyle arkadaşlar. Yani burada herhangi bir sorun yok. Şimdi size şunu gö- göstermek istiyorum. E, bu rezidansın e, kısa devre olduğunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Mesela ilk bunu ben açtığım zaman şuradan direkt mesela kontrol ettim. Nötrle toprağı ölçtüm. Direkt kısa devre gösterdi. Yani oradan rezidansın zaten bozuk olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ama şu anda açık bir devre. Mesela şu an bakın sıkıntı yok.
Bir de şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, yağlı radyatörün rezistansını e, şu anda bir ölçelim, öyle görelim arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Şunu alalım şuradan.
Arkadaşlar şimdi bu rezistansın kontrol panelini ben söktüm. Yani tamamen e, bağımsız bir şekilde ölçmek için. Bakın arkadaşlar, burada iki tane rezistans var. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Bunun karşısında nötrleri var. Zaten birbirine birleşmiş arkadaşlar. E şununla şunun arasında, bunlar arasında bir değer olması gerekiyor zaten. Bakın. Bakın şimdi. Evet. kırk altı ohm bir tanesinde var. Şunu şuraya bırakalım. Diğerinde de arkadaşlar altmış beş ohm var. Şimdi bu, bakın bu nötrle bu nötrle şimdi bu topraklamayı ölçüyorum arkadaşlar. Bakın. Kısa devre olmaması gerekir bunun. Görüyorsunuz. Bu kısa devre olmuş. O yüzden zaten bunun e, hem elektrik kaçağı var hem de sigorta yaptırıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. <clears throat> Dolayısıyla bu rezistansın değişmesi lazım.
Arkadaşlar bu sağlam olan radyatör. Bakın. Şu anda faal, aktif bir şekilde çalışan, çalışıyor. Çalışan bir radyatör. Şimdi bunun fişini çıkarıp bunun rezistanslarını bu şekilde ölçeceğiz. Yani bilgimiz olsun açısından arkadaşlar. Havada kalmasın yani böyle şeyler. Evet. Şimdi bunu sabitliyorum. Arkadaşlar ölçü aletimi buzzer kademesine, kısa devre kademesine alıyorum yani. Bakın. Aldık. Şimdi bunu topraklamaya ve bir tanesini değdirdik. Ötmedi, sağlam. Diğerine değdiriyorum. O da sağlam. Yani arkadaşlar böyle bir anekdot bilgi olsun. Çünkü e, eğer rezidansınızda rezidansınızda herhangi bir kısa devre falan varsa topraklama ve nötr ölçtüğü zaman bunu anlayabiliyorsunuz sökmeden. Bu şekilde bilgi olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.